Merhaba arkadaşlar. Mahmut Özer'in istifasında önemli gelişmeler yaşanıyor. Peki ne gibi bir gelişme yaşandı? Hemen aktaracağız. Ondan önce bir abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Yeni bir gelişme var. CHP'nin milletvekili Özer'le Mahmut Özer'in işte iddiası var. Yalan atıldı daha doğrusu. Ama şurada önemli olan konu bu değil. Yani yalan atılması, iddiası falan önemli değil. Önemli olan şu. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in milletvekilleriyle arasının iyi olmaması. İyi olmamasından dolayı sadece CHP değil, AKP yani AK Parti milletvekilleriyle de arası çok iyi değil Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in. O yüzden Mahmut Özer'in görevden alınma ihtimali söz konusu. İnternette, sosyal medyada bunun haberleri dönüyor. Web sitelerinde vesaire ki böyle bir ihtimal var mı? Evet var. Onu da söyleyelim. Tabii ki kesin alınacak diye de bir şey yok. Sonuçta bunu içerideki kulisteki haberler bilir ama kulisler açıkçası Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in istifasını konuşuyor. Hatta görev değişikliği sırasında ise birinci sırada yer alıyor Mahmut Özer. Peki Mahmut Özer'in yerine kim gelebilir? İşte ekranda da gördüğünüz gibi belediye başkanı Fatma Gedik olması lazım. Belediye başkanı onun gelmesi bekleniyor ama sadece o değil. Yani sırada sadece o yok. Başka kişiler de gündemde Milli Eğitim Bakanlığı için, yeni Milli Eğitim Bakanı için ama bu Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in 2 gün sonra görevden alınacağı anlamına gelmiyor. Yani kabine toplantıları sonrası önemli oluyor. Çünkü kabine toplantısında alınıyor bu tarz kararlar ve ona göre bir karar alınıyor. Ardından gece saat 1, yani gece sularında açıklanıyor. Öyle 12'den sonra açıklanıyor. Gündüz vakitleri açıklanmıyor. Onu söyleyelim. Yani görevden alınma ihtimali var mı? Evet var. Ama kesin de alınacak diye bir şey yok. Belki de bir bakmışsınız 2023 seçimlerine kadar bekletilir. Belli de olmaz. Ama öğretmenler açısından öğretmenler ile arası da pek iyi değil Mahmut Özer'in. Onu da söyleyelim. Milletvekilleriyle de arası iyi değil. O yüzden arası pek iyi olmadığı için Mahmut Özer'in görevden alınma ihtimali söz konusu olabilir. Abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.